Sarıgöl'de Eğitim İş Sendikasına bağlı öğretmenler ilçe meydanında toplanarak iş bırakma eylemi yaptı. Yapılan eyleme ilişkin sendika başkanı Ömer Gencer tarafından yapılan basın açıklamasında öğretmenler ihlal edilen haklarını geri verilmesini ve mevcut ekonomik duruma karşı da maaşlarına %100 zam yapılmasını istedi. Sarıgöl İyi Parti İlçe Başkanı Ahmet Aktan ve önceki dönem Belediye Başkanı Ömer Karcı'nın da katıldığı eylem basın açıklaması sonrası olaysız bir şekilde dağıldı.
AKP iktidarı ekonomik krizin yükünü tamamen emekçilerin sırtına yıkan, gelir adaletsizliğini derinleştiren ve yoksullaşmayı arttıran politikalar yürütmeye devam etmektedir. Ağustos 2021'de yandaş sendikayla imzalanan sözde toplu sözleşme ile kamu emekçilerinin ve emeklilerin geleceğine el konulmuş, adeta sefalete mahkum edilmiştir. 2022 bütçesinden memura, dar gelirliye, esnafa, çiftçiye, emekliye, işçiye vergi, zam, açlık ve yoksulluk çıkmıştır. Bu karanlık ekonomik tablo karşısında aylardır meydanlardan çağrıda bulunuyoruz. Zam, kriz, yoksulluk, tükeniyoruz diyerek peş peşe yapılan zamları, yaşadığımız ekonomik kriz ve derin yoksulluğu haykırıp siyasi iktidara önlemler alması için çağrılar yapıyoruz. Ancak tüm bu çağrılarımıza ve taleplerimize yanıt verilmediği gibi her gün biraz daha yoksullaşıyoruz, emeğimiz ucuzluyor. AKP iktidarı sadece yandaşların refah içinde olduğu bir ülke yaratmıştır. Devletin fabrikalarını yıllar içinde bir bir elden çıkaran, tarımı ve sanayiyi yok eden iktidar, 20 yıl içerisinde üretmeden tüketen birçok mal ve hizmeti dışarıdan almak zorunda olan bir ülke yaratmıştır. Zengini daha zengin, emekçileri ise daha yoksul hale getiren bu eziyetten eğitim emekçileri de payını en ağır biçimde almıştır. Sözde toplu sözleşme görüşmelerinde kamu çalışanlarının reva görülen 2 yıllık zamlar yıl bitmeden erimiş, enflasyon ve artan vergi dilimi ile kamu emekçisinin alım gücü yerle bir edilmiştir. Eğitim emekçileri daha ayın başında ayın sonunu kara kara düşünür hale gelmiştir. Peki bu şartlar altında fedakarca çalışan, yaşamaya çalışan biz eğitim emekçilerin payına ne düşüyor? Tiyatrodan ibaret olan toplu sözleşme görüşmelerinden Trajikomik ücret zamları ve peşi sıra gelen sefalet. Liyakatsizce atanmış yöneticilerin hadsizlikleri, azar, keyfi disiplin cezaları, mobbing ve sürgünler. Kadrolu, sözleşmeli, ücretli adı altında kategorize edilerek, ayrıştırılarak sömürülme. İş güvencemizi ortadan kaldıracak, öğretmenler odasını bir kez daha bölecek olan öğretmenlik meslek kanunu. Gericileştirilmiş bir eğitim sistemi. Bu böyle gitmez, gidemez. Bugün bizim halimizi görmezden gelenlere, isyanımızı, kulağını kapatanlara karşı üretimden gelen gücümüzü kullanacağız. Bir günlük iş bırakma eylemimizde sesimizi herkese duyuracağız. Bugün derslere girmeyeceğiz. Meslek büyüğümüz Fakir Baykurt'un dediği gibi bugün ders vereceğiz. Topluma ders vereceğiz. Topluma önder olacağız. Ezilenlerin, yoksulların, emekçilerin, çiftçilerin, esnafın, tüm geri kalmış, yoksul bırakılmış halk katmanlarının sesi olacağız. İnsanca yaşamak için tüm eğitim emekçilerinin maaşlarına %100 zam istiyoruz. Sistematik ve hadsiz saldırılar altındaki meslek onurumuza tekrar kavuşmak istiyoruz. Mücadelemizi ve tüm haklarımızı elde edene kadar, eğitim emekçilerinin onuruna yaraşır bir yaşam sağlayana kadar sürdüreceğiz. Haklarımızı söke söke alacağız. Yaşasın iş, ekmek, özgürlük mücadelemiz. Yaşasın emekçilerin birliği. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.